Sayın Başkanım, değerli meclis üyesi arkadaşlarım. Öncelikle neden ayrı oturduğumu merak eden arkadaşlara şunu belirteyim ki Allah'a çok şükür bulaşıcı bir hastalığım yok. otuz bir Mart iki bin yirmi dört Mahalli İdare seçimlerinde Cumhur İttifakı yedinci sıra, Milliyetçi Hareket Partisi ikinci sıra meclis üyesi olarak seçildim. Bilindiği üzere Cumhur İttifakı mecliste yer alan Adalet ve Kalkınma Partisi ile Milliyetçi Hareket Partisi birlikteliğinden oluşuyor. Genel Başkanımız, liderimiz Sayın Devlet Bahçeli'nin Cumhur İttifakı ile ilgili birkaç görüşünü sizlere hatırlatmak isterim. Cumhur İttifakı, Türk milletinin sönmeyecek umudu, silinmeyecek ufku, sinmeyecek ve huzuru olarak simgelenmiş, gün geçtikçe sivrilmiş ve kökleşmiştir. Cumhur İttifakı'nın duruşu ahlaklı, soylu, milli ve yerlidir. Özellikle Cumhur İttifakı, Cumhur'un tüm özelliklerini, tüm güzelliklerini temel ve ortak değerlere yabancılık çekmeyen, tüm siyasi anlayışları teferruata aldırmadan hoşgörüyle kucaklamaktadır. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ise beş Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde Cumhur İttifakı içinde sıkıntı var iddiasına dair de son günlerde sanki Cumhur İttifakı içerisinde bir problem varmış gibi algı oluşturuluyor. Cumhur İttifakı'nda hiçbir sorun yok. Sayın Bahçeli ile görüşmede bunu bir kez daha teyit ettik demiştir. Parti içi konuları burada konuşacak değilim. Her ne kadar tarafıma henüz bir tebligat yapılmamış ise de basına servis edilen haberlerden anladığım kadarıyla Cumhur İttifakı'ndan seçilen Bafra Belediye Başkanımıza belediye meclisinde verdiğim destek nedeniyle disipline sevk edildiğimi öğrenmek şahsım adına utanç vericidir. Elbette savunmamı verdiğimde utanacak kişinin ben olmadığımı görülecek. Ayrıca belediyeye gönderilen evrak ile tedbirli, e, tedbir istemiyle disipline sevk edilmiş olmam sebebiyle Milliyetçi Hareket Partisi grubundan ayrı bir yerde oturmamın talep edildiğini de öğrenmiş bulunmaktayım. Bilmenizi istediğim husus, Fatih Uncu sadece Genel Başkan Sayın Devlet Bahçeli'nin emrindedir. Her şeye rağmen durduğum yer Genel Başkanımın durduğu yerdir. Yani Cumhur İttifakı'dır. Tahkikat sonunda her şey açığa çıkacaktır. Hepinize teşekkür eder, saygılar sunarım.
Evet, teşekkür ederiz arkadaşlar.